Merhaba arkadaşlar, Ser Can'la PeT SocceR serimin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, hatırlayacağınız üzere çeyrek finaldeydik. Hemen başlayalım. Panterdam, Ajax. Ajax, Panterdam ve Frogen Leverkusen. Oo, bayağı kastı. Heh, birazdan alışır. Tamam. Oh. Arkadaşlar bir önemli duyurum daha var. Yusuf ee, yeni bir video koyacaktı ama e, aksadı. O, o yüzden özür dileriz. Zaten e, sayfada da paylaştık. Uf. Güzel girerdi ama. Oh. Arkadaşlar bir önemli duyuru daha. Yusuf'un sorunu çözüldü. O durumdan Yusuf videolara başlayacak. Onu da sayfada paylaştı. Ee, tabi sayfayı beğenmeyenler vardır. Ee, Facebook olmayanlar vardır. O yüzden söylüyorum. Ki imkansız Facebook, Facebook olmaması. Tabii imkanlı imkanlı ama elinde sonunda Facebook'unuz olur. Olmayanlar için söylüyorum. Bu arada kimle yaptı? Ha, Panterdam Ajax. Bir oyun üzerinde yeni başladık oyuna. Onun videosunu da Yusuf koyacak. Süper bir skor yaptım. Hala şaşkınım yani o skor için. Şut. Ah. Uf ya abi, yağmur niye yağıyor? Kastı ama. Hadi be. Helal lan. Ba, ne haber lan? Bir ara bizi konuk et lan sağınıza. Kimin kazanacağını tam bilmiyorum ya. Abi bir dur. Atak bitsin ondan sonra ma e, ilk yarıyı bitir. Bu arada oynayamıyorum abi. Bir yarı geçti hala. Şey olmadı. Hop. Uf. Şut. Güzel. Arkadaşlar sıfır sıfır olunca ne olduğunu söyleyeyim. Gold gol diye bir şey var. Yok pardon. Gol gold ball pardon. Gold ball. Ball yani altın top. Hamit altın top değil. Yani bir çarşım uğraş şey yapmaz. Yani kim gol atarsa o yeniyor. O durumdan güzel bir şey. Tabii Ee, bazı kötü yerleri de var. Adam göl atar, göl, göl atarsa. Ha, tutacak gölü anasını satayım, atacak kafama. Neyse. <laughs> Gol atarsa ee, sizin atma şan, bir daha atma şansınız olmuyor. O durumdan kötü bir şey. Şut. O iki sıfır biter bu maç. Bu iki sıfır maç biter. Ver lan şu topu. Oğlum bak, top benim. Benim sahamda oynuyorsunuz, gidin. Şut ve gol. Ben de PES Soccer'a çoktandır giymiyordum. O yüzden iki sıfır biter. Papağanın sesi Papağanın sesi çıksa çok güzel olacaktı. Ben bile duyamıyorum. Yani sizin duymamanız bir şey değil. Ben duyamıyorum. Ben duysam ayarlayabilirim sizin duymanız için. Ama duyamıyorum. Zalim papağan. Konuşabiliyor ama ses çıkmıyor salağın. Oha lan. Ya abi köpek, bir köpek balığı daşyak geçer. Bir siz daşyak geçiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz ya? Herifler. Aa bak ne geçiyor? Ne geçiyor lan? Daşyak diye bir şey yapacaklar artık bana. Çıkışta gel lan, çıkışta gel falan. <laughs> Abi bu ne ya? Vuramadım. Heh. Şut. Oh. üç sıfırmış. Ben iki sıfır diye tahmin ettim ama atağın öyle gelişeceğini ee, tahmin edemedim. Aa, bakta kaldım oley. Dur topun etrafında döneyim. <laughs> Bakalım. Burada kim kazanır derseniz burada bir şey yapamayacağım. Bir dakika, kim kazanabilir? Bunlar kazanabilir. Burada biz kazanırız herhalde. Hmm. Tutmamış. Tam bilmiyorum hangi tahminleri yaptığımı en son beşinci bölümde. Neyse. Zürafalar alır, alır ama. Zürafalar alır. Çünkü dinozora daha gelmedik. Diğer kupada galiba dinozor. Hop. altmış F P S. Uf, altmış F... Aa, otuza düştü. Abi altmış F P S'de nasıl kasıyor? otuz F P S'ye gelince sabitliyor tabi Fraps. Sonra e, sonra sonra ne oluyordu ya? Kasmıyor. Bak yirmi dokuza falan düşmeye başladı. Neyse Fraps'ı bırakalım, o kendi halinde zaten. Ya havadan atın lan şu topu. Sinir ettiler abi adamı. Bak ya. Ha şöyle anasını ya. Üf.
Dur etrafa bir bakayım. Aa, hava çok güzel lan. Ben ne diyorum, neden yağmur yağıyor? Hehehe. Ya abi gördükçe gülüyorum şu hakeme ya. Dur. Götüreyim kamerayı oraya. Şuna abi düdüğü şey sanıyorum ya. Diş sanıyorum. Çok komik görünüyor. <laughs> Onlar ne ya? Gol. Lan çok fazla gol atmak istemiyorum. Hop. Lan. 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 Uf. Uf, yakalıyorlar da. Adamlar iki kişi giriyor abi herife. Öyle böyle değil. Ya gol atmayacağım abi. iki sıfır yeter size. <laughs> İkinci yarıda atacağım golü. Hop. Ay. Güzel pas. Güzel şut da. Uygulama kötü. Lan. Lan. Helal lan. Güzeldi ama. Bunun tekrarını izleyebiliriz. Woo. Bayağı güzel atmış yani. Ben bile daha iyisini atarım. <laughs> iki bir tamam. Siz bir gol daha istiyorsunuz, anlaşıldı. Hop. Ee, lan. Ya abi havadan atacaktın o top, o pası. Ver pası. Hadi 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 hadi. Oha ya. <laughs> Kaleciye tecavüz. Hop lan lan oğlum lan. Şut. Yüzde altmış sekiz topla pozisyona girmişim. Bir dakika. Burun akıntısı. Al lan al. Hadi be. Abi kaleciyi direkler ko ay. Kaleyi direkler koruyor ya. Kaleciyi kim koruyor bilmiyorum. Onu Allah korusun abi. Lan. Adam iyi aldı abi ya. Adam iyi aldı. Ver lan şunu. Uy. Uf uf of of. Mükemmel <laughs> attı be. Köşeye böyle çat diye. Ver lan şunu.
Ama hemen gol atmam lazım. Altın altın arkadaşlar tam hatırlamıyorum ama altın gol veya altın top olması lazım. Dur. Neyle pas atılıyordu ya? Ha, oynadığım oyunu bayağı oynadığım için oynadığım oyunu bayağı oynadığım için. Ay Türkçem mükemmel abi. Yok böyle Türkçe. Dağılın. Of, burnum akıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Al lan. Uuu, kaleci panter desem yalan olur. Köpek balığı lan. Uf abi katlanamam. Videoyu kapatırım. <laughs> Abi yenilirsek cidden kötü olur ya. Ben yenilmek istemiyorum, tamam mı? Ben yenilmek istemiyorum. Aha. Aha şu tuğla duvar bir gitsin. Ben sana yapacağımı biliyorum arkadaşım. Yapacağımı biliyorum. Hadi be git. Gitsene lan. Ulan git git ananı bacını senin. Tut. Çok. Ye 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 ye. O bu. <laughs> Ee, maçın golü sayarım çünkü abi kötü. Tam yirmi saniye, yirmi iki, yirmi, bilmiyorum kaç ya, yirmi iki saniyedir herhalde kala. Veya yirmi altı da olabilir. Evet yirmi altı. Bir de şöyle E S C'ye basınca şurada at yok pardon at, şurada attığı goller kaçıncı dakikada falan. Kimin attığı. Ya kimin attığı önemli değil. Kaçıncı dakikada atsana yeter. Şut. Bu da benden sana. Hey! Tamamlama var oğlum. Tamamlama var. Uy, şöyle bir etrafa bakalım. Aa şu güzelmiş lan, Nilüfer. Nilüfer'i görmedim. Nilüfer çiçeği var orada. Çiçeğimin. Aa, yanılmışım. Not oynasam sıçmıştım orası. <laughs> Abi. Bunların sahası da güzel sayılır. Bakalım bunlara. Şokolovski. Ben seni. Neyse. <laughs> Hoko, Dimitrozaur, Kardazaur, Şevezko, Şev, Şevşenko. Yok lan. Şevşek. Ne yazıyor oğlum burada? Bir şey okuyamadım. Rex Bro, Jurasov. Tamam, benimkileri biliyorsunuz zaten. Biziko fan yok lan. Burası da baya güzel yani. T-Rex'lerini şuraya bakar mısınız? T-Rex ve boğa.
T-Rex ve Boğa. En güzel sahalardan biri de. Şimdi arkadaşlar burada yapılı, yapacağımız şey, bir kere havadan gol atmayacağız. Çünkü bunların boyu uzun. Bizim ise boyumuz kısa. Buna yapacağımız tek şey hakem maçı bitir diyeceğiz ve <laughs> teslim olacağız. <laughs> Tabii ki de hayır. Buna kafa gol yiyor muydu ya? Bir dakika. Şşt, hakem yenildin lan. Oğlum diğer maçta yenildiniz ya, ne oldu? <laughs> Hop. Oo. Abi artık önüme nasıl bir şey gelirse bak arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uzun. Robot olsaydı belki onu tutamayabilirdi. Ulan o topun oradan geçeceğini, helal be! Geçeceğini sanmıyordum diyecektim ama Dinamo Tyrannosaurus, Tyrannosaurus, T-Rex'ler kısaca. Ama bunlar Tyrannosaurus. T-Rex deniliyor galiba. Neyse san... Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar. Biz maça dönelim. Bu arada bir gol daha atmazsam ayvayı yerim. Hatta sizin için ama. Ay! Ay! Ay adam soktu. Al lan bu da benden çok diye. Of, yemiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaleci T-Rex. Panter derdim. T-Rex bu. Şimdi panterler kısa sayılır. Des fazla uzatmayalım. Lan çekilin. Süper pas. Hadi be. Ya at şunu artık. Abi bu ne? Gol be. Uf. Dur. Oo, oo, oo. <laughs> Oo. Baya kötüydü. Bir gol daha abi, bir gol daha atmam lazım. Arayı açmam lazım. Çünkü hop. Faul. Faul. Faul olsaydı mükemmel olurdu ama bu oyunda. Hayır, oraya atmayacağım. Şöyle öne git. Öne git. Gitsene lan. Ha tamam, akıllı ol. <laughs> Bir pas. Oo, orada ondan top mu geçer abi? Boya bak, posta bak. Posta da bak. Hazır gelmişken. Hadi be, ben kaleye vurur diye kafayla. Kaleye vurur diye düşündüm. Bir de ceza sahası dışından, hatta orta sahaya yakın durumda.
<laughs> Adamın gözüne güneş gelmiyor. Şimdi daha iyi tutar e, topları. Aa, burada yağmur mu yağıyor? Ha, sağ yağmur yağıyor. Şut! Şut! Lan ver şunu. Oo, <laughs> oo, bu efekt güzel olmuş. Kaç yıldır e, duymamıştım bu efekti. Yani bu oyunda tabii ki de duymuştum. Güzel olmuş ama bu efekt burada. Al işte abi, ben atalım diyorum, sen attırtmıyorsun. Bırak ya, kaleciyi de oyundan çıkar abi zahmet. Bırak ben gidip yürüyerek atayım şu golü. Sinir etme adamı. Hop. Au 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 au. Ne oldu ben de anlamadım. Nasıl? Abi T-Rex'lerin daha çok e, seyircisi var. Tabi ondan güzel gol atıyorlar. Anam şut çektirtmeyin, şut çektirtmeyin, şut çektirtmeyin, şut çektirtmeyin. Oo. Şut çektirtmeyin lan. Oh. Ulan bizim takıma ne oluyor? Ben burada altıma <laughs> edeceğim. Abi yenilemem ya. Ben bunları yenilemem. Uf ya, şut çektirtmeyin lan. Uy, aha. Bir çalım. Şut. Şut. Şut artık lan. Şut. Tut demiyorum, şut diyorum lan. Hadi kafadan. Hadi havadan ya abi. Beni seviyorsan ya. Oyunu oynamamı istiyorsan gol yiyeceksin. Bak sana yenilmemi istiyorsan gol ye. Oha anasını satayım. Nasıl gitti lan o? Oy! Oo, oo. <laughs> Of, final maçı ondan. Yoksa elemeler olsa tın etmeyeceğim. Uy! <laughs> Abi! Of, maçın golü. Son saniye golü abi. üç elli dokuzda. Maç biter abi. Dağılın. Bu kup, bu kupada biz, bu kupada bizim olur. Üzülün lan. Üzülün. Yere yatın. Uf. Uf. Aha yüzde otuz bir. Kek. <laughs> Oo arkadaşlar bu kupada bizim oldu. Hele şükür abi. Diğer bölümde All Pet Stars Soccer. Ne demek? Bütün hayvan yıldızlarının bütün hayvan yıldızları futbolu. Bu kupayı oynayacağız altıncı bölümde. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.